Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir basketbol. Evet, yanlış duymadınız. İçlerinden geçmeyi düşünüyorum bugün. Bakın şimdi. Topu çalmak benden sorulur. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop. Haydi bakayım. Ya özellik kapatmaya açtım. Hop, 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 hop. Ya. Haydi bakayım. Ya. Hayır, onu ben atacağım. Adam ol. Bak şimdi. Hadi bakayım. <laughs> Sen mi benden topu çalacaksın? Kamil. Ya daha yürüyemiyor. <laughs> Benim topumu çalacak ya. Abi adam çıldırmış. Boşver bunu oynatmayın oyunda ya. Yazık günah. <laughs> Ellerine yazık adamın. Oynatmayın bunu oyunda, lazım değil ya. <laughs> Hop hop. Gitme be. Ya ben senin çok kadar özellik harcıyorum. Harcıyorum. Bana böyle bir koyar. Hop hop hop. Ya görünmez oldu. Oğlum görünmez olma. Ben de görünmez. Yok. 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 Al bakayım. Hadi bakayım. Bende yok mu? Ha? Hı. Puh. Hadi bakayım. Yapma yapma. Ben atmamıştım ya. Yanlış elimdeydi. No. No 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 man. This stand off.
Hadi bakayım. Ağla. Ya yapmayın. <laughs> Fake diye buna değil kardeşim. Git kendini geliştir. <laughs> Bot mu var bot? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir botu daha yollamış bulunmaktayız lobisine. <laughs> Lobi diyorum ya, sanki PUBG videosu çekiyorum. Dur. Bak şimdi top onun olsun, umurumda bile değil. Çünkü benim olacak. O top benim olacak. Senin kafana uçarım, uçarım da uçarım. Senin kafana uçarım. Ya benimkinin süresi bitti. Olmaz olmaz. Ha, ben atacağım. Yeah. Hop hop. Fake'in önüne gideni yaparım ben de sana. Hop. Bum, dum. Hadi bakayım. Kimi kimi was that? Was that? Nereye harcıyor? Dın. Abi hava yapmak çok kötü. Kimi kimi was that? Was that? <laughs> Üzüldün mü sen çabuk? Sen geç. <laughs> Hadi bakayım. Ağla ağla. Homi patlıyor. Homi katlıyor. Ağla. Ya 4 seviye olmuşsun. Galibiyetin yok. Çıldırtma adamı. Söylerim oranları. Hadi bakayım. Ya bununla bir şey yapabileceğini mi zannediyorsun sen ya? Vallahi çıldırmış bu. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Aha canım acıdı. Neyse ona salayım, hadi gel. Gel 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 gel. Homi patlıyor kankes. Nereye gidiyor? O. Sevin sevin geldi. Ay anlamadım.
Oyun patlıyor, herkes sana atıyor pantajı. <laughs> Ay çıldıracağım. Ay botsunuz ya. Bot. <laughs> Neyse arkadaşlar. Son bir tur daha atalım da şu botları hemen yenelim gitsinler. Yallah lobi. Şaka şaka. Hoppala. Hoppala. Ay yanda bandı. Kızım gençler bugün de bızdık. Yaktım seni. Hop. Onu almayacak. Ay. Pça. Kafana vurdum şimdi seni. Hadi bakayım. Sen benden topumu alacaksın. Benden topumu alacaksın. Kendi kalesine kendisi attı. Şimdi yaktım seni. Yeah. Hoppala. Hayır. Ayağında kızım gençler bugün ne bızlık. Nahkeli olan astı falan filan oradan aldı. Hoppala. Şaka bu kadar kardeş. Yani anlatabildim mi? Bu kadar. Senin ünlülüğün bu kadar. Anlatabilmişimdir inşallah. Hadi bakayım 21'e 9 farkı çaktım. <laughs> Güzel oyundu güzel. Aferin. İyi oyun. Ama bir dahakine birazcık daha yani minik bir şey. <laughs> Neyse arkadaşlar. Size de hepinize göre görüşürüz. <laughs> Çok güleceğim. Güleceğim tuttu. Oo, görünmez yani. Oha! Bu ekstra zamanı kullanıyor. Bir oyun oynamışız. Üf. Tamam. Yeter artık. Evet arkadaşlar, bunun elmasını verdik. Sonra yürü git dedik. Ver ki elmasını. Clint verdi. Çaylak kartı, yeni karakter. 8 kullanılıyor. 7 5. 7 karakter. 7. Tamam, ben alırım bu Clint'i. Bizim yeri yerine tamam mı?
Neyse arkadaşlar. Şimdilik hepinize görüşürüz. Bay bay.